Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
Ev yaptık kendimize.
Ne evi yaptınız?
Öyle ev yaptık.
Kendilerine çadır kurmuşlar arkadaşlar, bakın.
Bebeklerim uyuyor dedim la.
Siz koltukları nasıl çevirdiniz böyle?
Çevirdik işte.
Aa. Peki bu evin hali ne olacak arkadaşlar? Evin haline bakar mısınız? Evin haline bakar mısınız? Ne olacak buralar?
Sen toplayacaksın.
O zaman size ceza, ben toplayacağım, öyle mi?
Evet.
Size ceza 24 saat bu çadırdan çıkmak yasak. Çadırdan çıkan
Eleni.
kaybeder. Size 10 saniye, 1 dakika vereceğim. O 1 dakika boyunca yanınıza almak istediğiniz şeyleri alabilirsiniz.
Tamam. Ama anne, tuvaletimiz falan gelirse mi
Ben aldım zaten burada.
Tuvalet serbest.
gidebiliriz? Tamam, tuvalete serbest o zaman.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
24 saat çadırda kalma challenge'ı başlasın. Hadi bakalım, herkes yanına ne almak istiyorsa alsın. 1 dakikanız var. Başladı. Başladı. Ne alacaksınız? Ne alacaksınız? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ne alacaksınız? Poşet aldılar. Poşetleri ne yapacaksınız? <gasps> Ne yapıyorsun? Mustafa ne yapıyorsun?
Temizlik dolduruyorum.
Mustafa ne yapıyorsun? Onların hepsini yiyebilecek misiniz?
Evet.
Yavaş ol Mustafa Ali, yavaş ol. Biraz da kardeşine kalsın. Biraz da kardeşine sakla.
Kalmasın onu.
Aa, talan ettiler arkadaşlar burayı. Hafsa Nur hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Hepsini abin aldı. Hızlı hızlı. <laughs> Hafsa Nur'a bir şey kalmadı. <laughs> Mustafa Ali hepsini aldı.
Kalsın onu.
Bakın beğenmediklerini de geri bırakıyor. Çakal çocuk. Ne yapıyorsun?
Yastık falan alabilir miyiz?
Her istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Nereye gidiyorsun? Su almayacak mısın? Son 10 saniyeniz kaldı. Son 10 saniye. Su almazsanız su vermem. Almazsanız su da vermem size. Son 4, 3, 2, 1. Bitti, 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 bitti. Bitti. Hadi çadıra.
Hafsa suyunu almamış.
Aldım.
O ne çakal biliyor musun? Ama şu evin şu hali, ben nasıl toparlayacağım buraları ama ya.
Aldım. Aldım. Bunu
Bakalım neler aldınız? Oo, Hafsa Nur.
Neler almış?
Kekler, bisküviler, eti puflar.
Ama en sevmediklerini almış.
Çünkü hepsini sen aldın. Çocuğa bir şey kalmadı ki.
<laughs>
Sen neler aldın?
Ben bu krakeri yemeyeceğim ya da aslanına vereyim.
Bisküviler.
benim en sevdiğim.
Kekler hepsi en sevdi.
Kekler.
Abi şunu da al ya.
Hadi. Hadi girin çadıra bakalım. Hadi girin çadıra. Girin çadıra hadi.
Çadırda 24 saati başlatıyorum. Hadi Nur.
Aramıza ne koyacağız?
Aranızda bir şey koymanıza gerek yok. Her şeyiniz var. Yiyeceğiniz var. Oyuncağınız var. Yastığınız var.
Aa, sen bana yardım ediyor.
Örtünüz var.
Var yapayım.
Hadi Hafsa, seni bekliyoruz. Gir çadıra. Ay Hafsa ile Aslan'a bakın. Aslan'la Hafsa yiyecek yarışına girdiler arkadaşlar. Kavga yaşandı burada. Burada kavga yaşandı ama ablası ver onu Aslan'a. Yazık ona.
Şaka yaptı bana.
Yazık ona ablası. Teşekkür ederiz.
Abi ben bunu almak.
Teşekkür ederiz Nur. Hadi ama Nur çadıra gir, seni bekliyoruz.
Ben yapamadım.
Gir çadıra.
Ne?
Gir çadıra.
Ne?
Yedik. Hazırız.
Tamam. Başlatıyorum. Başladı. Evet arkadaşlar. Hafsa ile Mustafa Ali gayet güzel oynuyorlar şimdilik. Vay, hiç beklemezdim sizden bu hareketleri. Aa, oynuyorsunuz siz. Bravo size. Hadi oynayın bakalım, ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Hadi oynayın siz. Evet arkadaşlar, ben de şuraya geçeyim, birazcık oturayım bari. Oh, ben biraz keyfime bakayım, burada kahve keyfi yapayım.
Yiyecek yiyebilir miyiz?
24 saat çadırdasınız. Yiyeceklerinizi idareli kullanmalısınız. Suyunuzu idareli kullanmalısınız. Siz bilirsiniz yani.
Ben şimdi yemeyeceğim onu.
Onları 24 saat boyunca kendinize yetireceksiniz. Oo, arkadaşlar kolay gelsin. Bakıyorum yemek yemeye başlamışsınız. Ha, ne yaptın sen? Çöpünü nereye attı arkadaşlar? Aa! Evimin ne hale getirdiler yetmiyormuş gibi. Aa, Hafsa Nur. Hafsa Nur.
Elendi.
Elendin. Çadırdan çıktın.
Sıkmayacaktı.
Çıkmayacaktın. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Yapacağım.
Ama çadırdan çıktın. Abin kazandı. Çadır abinin oldu.
Ya ben oynayabilirim.
Ama sen çadırdan çıktın. 24 saat çadırdan çıkmak yoktu. Neden çıktın çadırdan?
Hayır, ben de kalmaya hakkım var burada.
Senin hakkın bitti.
Var.
Hayır, abinin çadır.
Anne bir tane şans verelim mi?
Bir tane verelim mi?
Hı.
E tamam, hadi abinin hatırına sana bir tane şans veriyorum. Ama bir daha çadırdan çıkarsan abin kazanır ve çadır abinin olur. Anlaştık?
Giremez miyim?
Tuvalete gidebilirsin. Tuvalet serbest. Ama başka bir şekilde çadırdan çıkamazsın. O attığınız çöpü de unutmadım. Bakın arkadaşlar, çöpü bu defa da nereye attılar? Koltuğun üstüne attılar. Nereye attınız çöpü? Attığınız çöpü unutmadım. Çevremizi ne yapmıyoruz? Kirletmiyoruz. Çöpleri çöp kutusuna atıyoruz. Bak abim bana verdi. Ver annem. Ben onu götürüp çöpe atarım şimdi. Aslan da bana verdi.
Ben var bana bir kere.
Ama işte sen kendi elindekini de ama attın. Nereye attığını görmüyorum da şu an. Hadi oynayın bakalım.
Ben bir tane alabilir miyim?
Ne haber arkadaşlar? Nasıl gidiyor?
Al bu senin olsun.
Aa, birbirleriyle alışveriş yapıyor bunlar.
Sen de sen bana bu CD ver.
Ama ben çok
Çadırda iyi anlaştınız. Siz normalde hep kavga ederdiniz. Çadır havası yaradı size.
Ver onu da. Ben bunu seviyorum.
Sana bir tane de tut.
Aa. Aa. Şu an çok şaşkınım arkadaşlar. Normalde hep birbirleriyle kavga ederler ama çadırda çok güzel anlaştılar.
Ya da sen bunu al, bana ne versen ne. Bana belki pufu ver.
Hayır, sende bir tane var.
Tamam, bunu ver o zaman.
Onu alabilir. Hayır, bunu da ben aldım. Bunu alabilirsin.
Tamam o zaman ver sizi.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.